Plymouth, Doğu Karayipler'de yer alan küçük bir Britanya denizaşırı toprağı olan Montserrat'ın başkentiydi. Şehir, 1700'lerde kurulmuş ve zamanla adanın idari, ticari ve yerleşim merkezi haline gelmişti. 1995'ten önce Plymouth'un nüfusu yaklaşık 4000 kişiydi ve hastaneler, okullar, bankalar, hükümet binaları ile aktif bir liman gibi modern olanaklara sahipti. Şehir, sönmüş sayılan Soufrière Tepeleri yanardağının hemen eteklerinde bulunuyordu. Kayıtlara geçen büyük bir patlama yaşanmamıştı ve dağ bir tehdit olarak görülmüyordu. 18 Temmuz 1995'te bu durum değişti. Bir dizi küçük deprem, yaklaşan volkanik faaliyetin habercisiydi. Günler içinde buhar bacaları, kül emisyonları ve freatik patlamalar, magmanın yükseldiğini doğruladı. İlk tahliyeler başladı. Ancak şehrin önemi ve tehdidin belirsizliği nedeniyle birçok sakin sonraki aylarda defalarca geri döndü.